TÜRKEV T V'den herkese merhabalar. Akkuş Dağyolu mahallemizden Sayın Hanife Varlı teyzemizin evindeyiz. Evine konuk olduk. Bizleri misafir ettiler. Evet Hanife teyze, nasılsın, iyi misin?
Şükür Allah'a iyiyim. Sizleri sormalı. Hoş geldiniz, safa geldiniz evimize.
Çok şükür. Hoş bulduk, hoş bulduk. Maşallah iyisin, iyi gördüm sizi.
Ne, İnşallah Allah iyilik versin cümlemize.
Ne, tarlada çalışıyorsun, kapılarda çalışıyorsun, hem geziyorsun, hem davetlere gidiyorsun.
Evet, evet.
Yerinde durmuyorsun maşallah.
Evet, alışkın olduğuma duramıyorum. Hasta da olsam illa bahçeye gitmem gerekiyor. Gideyim, gidersem iyi oluyorum sanıyorum.
Zaten bahçeye gidemezsen hasta olursun.
Evet, evet.
Genelde yaşlılar, teyzelerimiz, hepimiz, büyüklerimiz eski toprak olduğu için ve küçüklüğünden beri hep bahçe işlerinde toprakla uğraştıkları için dese ki ölüyorum, ha burada yatıyorum, ben hiçbir yere kalkamıyorum dese, bahçede iş olsa dayanamazsın, gider çalışırsın.
Doğru. Evet, aynı.
Evet Hanife teyze, şimdi seni bir tanıyalım. Sen kimsin, kimlerdensin, neredensin? Şöyle doğumundan bu zamana kadar bize kısa olarak bir kendini bir tanıtır mısın?
Biz aynı köylüyük, aynı akraba amca çocuklarıyız. Ee, ben on altı yaşımda evlendik.
on altı yaş, kaç yılında doğdun?
elli iki, evet.
bin dokuz yüz elli iki yılında. Tamam, aynı bu Dağyolu Mahallesi'nde mi doğdun?
Evet, evet, aynı, aynı burada.
Tamam. Burada çocukluğun, gençliğin geçti.
Çocukluğumuz bir yerde geçti böyle. Sonunda işte evvelden öyle herkes birbirini sevip e, evlenmek yoktu. Ana baba, ana baba ne derse o oluyordu.
Görücü usulü.
Ondan evlendik, çocuklarımız oldu, şükür olsun.
Yabancıya varmamışsın zaten.
Yok, yabancı değil.
Yani amcaoğluna varmışsın.
Evet, evet.
<laughs>
<laughs> Evet.
Nasıl? Şimdi amcaoğlu istedi mi seni?
İstedi, o da istedi. Ben yalnız bil, hani aklım sarmıyordu, cahildim biraz. Öyle mi işte, olmadı.
Ya ya sen şimdi görmüşsün, beğenmişsin, e, evlendin de.
Evlendik. Çoluğumuz çocuğumuz oldu.
Kaç çocuğun oldu?
Dört tane çocuğum, iki tane öldü.
Dört tane çocuğun.
Dört, iki oğlum, iki kızım var.
Tamam.
İki tane de oğlum öldü.
Ha, altı çocuğun var toplamda.
Evet, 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 evet.
Dört, iki kız, iki erkek, iki, iki tanesi vefat etti. Çocukken mi, bebekken mi vefat ettiler?
Bebekler, birisi bir yaşındaydı, birisi öyle doğdu.
Ha, ölü doğdu.
Bir tanesi de bir yaşında öldü.
İyi, cennette seni bekliyorlar, merak etme.
İnşallah.
Evet, şimdi dört tane çocuğun hayatta, iki tanesi vefat etti. on altı yaşında evlendim. Peki e, nasıl oldu bu isteme olayı? Böyle e, ilk görüş anı, bir araya gelme, e, yani hatırlıyor musun? Hatırlarsın tabii.
Vallahi e, hatırlasam da o zaman kızlar e, görükmüyordu öyle nişanlılarına. Birisi geldi o zaman kız evde durmuyordu. Başka yere çıkıyordu. Başka evlerde, başka değilenmiş de öyleydi.
Ama yabancı değil ki, amcaoğlu.
Usulü öyleydi bizim, bilmiyorum. Öyle işte.
Evet, on altı yaşında evlendiniz. altı tane çocuğunuz oldu. dört tanesi hayatta, iki tanesi vefat etti.
Evet.
E, iki kız, iki erkek.
Evet.
Onları da büyüttünüz. E, ondan sonraki hayatınız nasıl geçti?
Ondan sonra hayatım işte eşim hep gurbetteydi. Ben burada kaynatam, kaynanam burada iki çocukluğum vardı öyle. Onlarla yaşadık, hayvanlarımız vardı.
Aynı evin içinde yaşıyorsunuz.
Bunaldık aynı evin içinde çok hani bunaldım, bir de biraz cahil idim. Çocuk sayılı on altı on beş yaşında kızdan ne olur?
Yok, şimdi saygı sevgi vardı.
Ha.
Büyüklere karşı böyle bir karşı gelme yoktu eskiden.
Yok yok.
Onlar ne derse öyle yapıyordu.
Öyleydi, öyleydi.
Yani ben hatırlıyorum, ben babamdan biliyorum. Babasının izni olmadan başka bir mahalleye gidemezlerdi veya bir yere gurbete gidemezlerdi.
Öyle öyle.
Evlenseler bile e, e, yani ayrı bir evi de olsa yine babasının sözünden kolay kolay da çıkılmazdı.
Öyle öyle doğru evet.
Evet, e, eşinizin ismi neydi?
Hasan.
Hasan, Hasan Varlı.
Evet.
Hasan Varlı İstanbul gurbete mi gitti?
Gurbetteydi hep, devamlı gurbette çalışıp ev alıp e, İstanbul'a taşınmak istiyordu. Allah aldık, ev de aldık.
İstanbul'dan.
Yaptırdık, ha kendimiz yaptırdık.
İlk nereye yerleştiniz İstanbul'un?
Sultanbeyli'de.
Sultanbeyli'ne.
Evet. Şimdi yıl Allah hatırlamıyor.
Yıl olarak hatırlıyor musun? Şimdi Sultanbeyli şöyle Akkuşların çok e, göç ettiği, yerleştiği yerler.
Sultan Ha Sultanbeyli böyle işte Dört katlı evimiz var Sultanbeyli'de, Allah'a çok şükür.
Allah razı olsun. En azından oraya gitti, orada bir ev yaptı, ocak yaptı, çocuklarını yol gösterdi.
Çocuklarımız, ha, çocuklarımız, evet.
Bu da önemli.
Tabii ben de yardımcı oldum. Burada ben de çalıştım.
Babamın herkese faydası olmuştur orada. Yani babamı herkes tanır.
Herkese faydası oluyor.
Çok ilk gurbete çıkanlardandı.
Evet.
Ee, yani oraya giden bizim insanlarımıza, diğer vatandaşlara hep yardımı dokunmuştur babamın. Yani ben tanısam tanımasam babandan Allah razı olsun.
Yol göstermiş, akıl vermiş.
Çok çok öyle. Yani Allah işte Akkuşlar Derneği'nin kurulmasında, işte gerek siyasi partilerde her konuda hep öncüydü. Ee, gerçekten milliyetçi, milliyetçi bir insandı, cemiyetçi bir insandı.
Milliyetçi bir abi. Evet.
Ee, yani tanısın tanımasın herkesin yardımına koşardı rahmetli babam.
Evet.
O yüzden ben kimle karşılaşsam Sultanbeyli'de babamı tanıyan, işte baban işte bize şu iyiliği dokunmuştur diye hep böyle bize söylerler. Biz de bundan dolayı çok mutlu oluruz. Ee, iyi ki babamız o babamızmış. Bizi okuttu, yetiştirdi. Ee, biz de onların arkasından, işte onun arkasından dua edebiliyorsak, onun ruhunu sızlatmıyorsak ne mutlu bizlere.
Allah razı olsun. Şimdi iyi bir evlat, iyi bir çocuk e, büyük bir eser.
Evet.
E, şimdi biz tabii kesilmeyen amel defteridir.
Kesilmeyen amel defteridir. Evet.
Bizim bu dünyada ne yaparsak, benim de annem babam vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Biz burada ne kadar iyilik, güzellik yaparsak onlar da o kadar da büyük sevap kazanmış oluyorlar.
Kesinlikle.
Bizim de faydamız oluyor. Ama ne kadar kötülük yaparsak da onlara azap ve çile onları bekliyor.
Evet. Kesinlikle öyle. Hayırlı evlat olmayı Rabbim nasip eylesin inşallah.
Amin.
Biz babamızla hep gurur duyduk.
Evet.
Ee, yani babamın emaneti annem şimdi hayatta. Cennet anaların ayakları altındadır.
Evet.
O yüzden e, annelerimizin duasını almaya bakalım derim ben her zaman.
Evet.
Ee, yani şu dünyada, üç günlük dünyada gerçekten dünyadan, paradan, maldan, makamdan, e, hırstan hiç başımızı kaldıramıyoruz. E, bari en azından hayatta olan anamızın veya babamızın hayır duasını alabiliyorsak almaya çalışalım ki belki onun vesilesiyle cennete gideriz.
Evet.
Evet.
Cennet annelerin ayaklarının altındadır.
Evet.
Ee, baba da tabii ki insan çok üzülüyor. Baba evin direği, reisi. Ama anne e, apayrı bir şey oluyor. O yüzden anneniz hayattayken e, kıymetini, varlığını e, mutlaka bilin.
Kesinlikle. Ke- Kesinlikle yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birisi geliyor. Ya Resulallah, şu dünya hayatında en çok hürmet etmem gereken kişi kimdir diyor. Annendir diyor Peygamberimiz. Sonra kimdir ya Resulallah diye sorunca yine annendir diye cevap veriyor Peygamberimiz. Bir de ondan sonra yine kimdir? Yine annendir. Sonra dördüncüsünde babandır diye cevap veriyor. Bu da annelerin evlatları üzerindeki haklarının ne kadar önemli olduğunu dinen de bize bildirmiş oluyor Peygamberimiz.
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Hanife teyze, kaç tane torun var?
Allah saymamış mı ya? on iki var herhalde.
<laughs> Bence on üç oldu.
<laughs>
<laughs>
on iki.
Şimdi iki kız, iki erkekten, e, şimdi torunların da yanında, bir kız torunun sol tarafında, erkek torunun sağ tarafında.
Evet. Ha.
Tabii dediğimiz gibi e, torun çocuktan kıymetli oluyor, baldan tatlı oluyor.
Tabii tabii. Tatlı.
Bu Allah uzun ömür versin size.
Amin. Sağ olun. Allah razı, Allah razı olsun.
Can sağlığı versin. E, torunlarınızla, çocuklarınızla beraber bundan sonraki hayatınızda da güzel mutluluklar diliyorum.
Amin. Sağ olun.
Şimdi hayatın boyunca, şimdi bin dokuz yüz elli iki doğumlusun, kaç yaşında oluyorsun?
Teşekkür ederiz. altmış iki mi? altmış üç.
yetmiş iki. yetmiş iki. yetmiş iki yaşında.
yetmiş iki.
Şöyle yetmiş iki seneye baktığın zaman yani ne düşünüyorsun? Ne öğüt vermek istersin? Ne akıl vermek istersin? Çocuklarına, torunlarına, bizlere.
Keşke bu e, gençliğime dönmüş olsam. Keşke gençliğim hencik elimde olsa. Bu kadar böyle her şeyde havaslıklarım var ama <laughs> gençlik gitti.
Değil mi? Ya şimdi her yaşın bir güzelliği var. Şimdi biz- sizler köyde doğdunuz, köyde yaşadınız, toprak içinde. Bizler şimdi mega şehirlerde yaşıyoruz. Stresli, e, sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz. Şimdi her dönemde güzellikleri var. Ben de diyorum ki keşke çocuk olsam da köyde kalsam.
Evet.
Evet. Orada toprağın, o derenin içinde, oralarda yaşasam diyoruz. Ama dediğin gibi zaman su gibi geçiyor. Ömür dediğin akıp gidiyor. Hiç anlamıyoruz bile.
Evet. Evet.
Çünkü eee, Allah bize öyle bir akıl, öyle bir zeka, öyle bir eee, özellik vermiş ki eee, yani zamanı kıymetimizi bilelim. Yanında torunlarım var, çocuklarım var, evlatlarım var. Allah bu günleri sana nasip etti ve bunlarla güzel, mutlu bir şekilde hayatını, kalan ömrünü sürdürüyorsun.
Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür Allah'ıma. Bin kere şükürler olsun.
Evet.
Çocuklarımdan memnunum. Hepsinden de, torunlarım, çocuklarım, hepsinden de memnunum. Yapalım hep.
Allah razı olsun. Bizi konuk ettin, misafir ettin. Burada geldik, yemeğini, çayını, çorbanı içtik.
Sağ olun. Allah razı olun.
Ee, sizi tanımış olduk. Dağyolu Mahallesi'ni, buradaki yaşayan hemşehrilerimizi görmüş olduk.
Çok sağ olun.
Burada da bir evimiz oldu artık. Buraya geldiğimizde mutlaka sizleri de ziyaret edeceğiz.
İnşallah her daim sizin deviniz. Sizin deviniz inşallah her daim.
Ee, inşallah biz de sizi Gökçebayır'a bekliyoruz.
İnşallah.
<laughs> Evet.
İnşallah.
Oğlunuzla konuşayım biraz. Evet. Evet abicim, sizi tanıyalım. İsim, soy isim, ne iş yaparsın, nerede oturursun?
İsmim Özkan Varlı. Ben de annemin son beşiği derler ya, sonuncu, son çocuğuyum, son oğluyum. Ben de kendim ilçe vaizi olarak görev yapıyorum. Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde görev yaptım. İlk görev yerim Van'da, Van'ın bir köyünde, Gürpınar ilçesinde bir görev yaptım. Dört yıl orada görev yaptım. Sonra İstanbul Sultanbeyli'ye geldim. Sultanbeyli'de babamın vefatından sonra bir değişiklik yapalım dedik. Tebdili mekanda hayır vardır diye. Beykoz'a geçtik. Beykoz'da da yedi yıl, yaklaşık yedi sekiz yıl görev yaptıktan sonra ilçe vaizi olarak Aydın'a, Ege bölgesine geçtik. Orada da dört yıl görev yaptık. Sonra oradan İstanbul'a tekrar yakın olalım diye Karasu'yu, Sakarya Karasu ilçesine atandık. Karasu ilçesindeyken e, yurt dışı sınavına girmiştim. E, yurt dışında Almanya'da e, uzun dönem beş yıl bir görev olarak e, gittim. Orada görevli olarak bulundum. E, İşte iki bin yirmi üç yılında yaklaşık işte on ay önce döndük, tamamen döndük. Şimdi İstanbul Maltepe'de inşallah göreve başlayacağız nasip olursa.
İnşallah.
Böyle görevimiz, hayatımız böyle devam ediyor. Yazları buradayız. Her yaz rahmetli babamız memleketimizi unutmayalım, ölmüşlerimizi unutmayalım diye bizler hep böyle getirir. Gerçi ben bu köyde doğdum. Bizim ilk doğduğumuz ev, buralar evde buralar ev yoktu. İlk tahtadan bir evimiz vardı. Hatta şu alnımdaki iz de bir tahtadan ev, işte ayağım düş, böyle kaydı. Tahtadan evler rüzgar estiği vakit rüzgarlar içeri vururdu. Yani böyle konforlu şimdiki betonarmalar falan yoktu. Aslında onları şu an özlüyoruz. Yani
Yok yok, seni, seni fazla yormamışlar. Sen son çocuksun ya.
evet, evet, evet.
Seni, seni fazla yormamışlar belli.
Biraz da afacandım ben küçükken. <laughs>
<laughs> Son çocuklar biraz böyle hem kıymetli oluyor hem biraz da yaramaz oluyorlar.
Evet, doğru, doğru. Doğru, küçük evet, doğru, doğru, evet.
<laughs>
<laughs> İlkokulu burada bitirdim. Ee, sonra ilkokul dördün dörde kadar burada okudum. Beşinci sınıftayken e, babam İstanbul'daydı. E, işte hepimizi aldı götürdü. İstanbul'da ev yapmıştı. E, ondan sonra eğitim hayatımız orada devam etti.
Allah uzun ömür versin.
Amin.
Allah annene can sağlığı versin.
Amin. Amin.
O yüzden dediğim gibi anneler kıymetlidir. Annenin varlığı bile yetiyor. Yani ağlarsa anam ağlar diye şarkı var biliyor. Yani <laughs> yine ağlarsa o ağlar.
Ger- gerisi yalan ağlar. Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Evet. Evet Hanife teyze. Toruna vereyim. Evet. İsmi soyisim alalım.
Hasan Talha Varlı.
Hasan.
Talha Varlı.
Hasan.
Talha.
Sen kimin oğlusun? Babanın oğluyum.
Babam
<laughs> Evet. Babaannenle aran nasıl?
iyi.
İyi bakıyor mu sana?
O bakın bakıyor da yani bizim hep iyiliğimizi düşünüyor. Yani o mu?
Harçlık veriyor mu harçlık? He.
Veriyor da yani istemiyorum ben.
Oğlum niye istemiyorsun? Verdim alacaksın. Yani çocuk...
Zorla veriyor.
<laughs> Hadi bakalım. Buradan e, babaannene ne söylemek istersin?
Ee, ölmesin.
<laughs> Çok seviyorum.
<laughs> Çok seviyorum.
Bir tane o.
Ee, bir tanecik.
Annemden de çok seviyorum.
Neyi?
Annemden de çok seviyorsun değil mi?
Hı hı.
Aferin. <laughs> Evet. Ya şaka yapıyoruz tabii canım. Anneler her zaman daha kıymetlidir.
Annemi daha çok seviyorum.
<laughs> Babaanneyi de çok seviyorsun canım.
Babaannemi de çok seviyorum.
Ya sevilmez mi? Baksana ya. Yüzü, yani yüzü nur gibi maşallah.
Babaanneler çok seviyor.
<laughs> Hiç göstermiyor değil mi yaşını? Evet. Yani daha genç duruyor.
Evet.
Hadi.
Eski, eskiler hep iyi davranır yani. Yeniler gibi değiller. Yani yeniler
Değil mi? <laughs> Eskiler daha iyi bakıyor değil mi?
evet.
Daha çocukların kıymetini biliyor.
Evet.
Tabii tabii. Teşekkür ederim.
Daha çok yaşadıkları için.
Allah uzun ömür versin. Hadi sağ olasın.
Amin.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben Merve Nur Varlı. Ee, babaannemin ilk çocuğunun son çocuğuyum.
<laughs> İlk göz ağrım bu bunun babası. <laughs>
Evet.
Ee, ben de yirmi üç yaşındayım. Baba küçüklükten beri babaannemleyiz zaten. Öyle çok uzun ayrılığımız, yani çok hatırlamıyorum. Hep bir aradaydık baba. Çok minyon tipli.
Evet. Var var maşallah.
Hı hı, maşallah var.
İyi çalışıyor.
Evet evet öyle.
Daha çok iş götürür daha.
<laughs> Yani çalışmadığı zaman kendini çok fazla rahat hissetmiyor.
<laughs>
Çok çalışmak istiyor, alıştığı için aslında.
Evet, aynen.
Çalışmak bu köy hayatı ona çok iyi geliyor. Yani şehir hayatında biraz daha hasta hissediyor kendini aslında. Burada biraz daha iyi.
Şimdi e, babaanne torun seviyor, çocuk seviyor, insan seviyor.
Evet, evet. Kalabalık.
Gerçekten kendisi de konuşma tarzı, yaşamış olduğu hayat tecrübesi bakıldığı zaman i- içinde bir insan sevgisi var. Zaten yüzünde konuşmasından belli oluyor. Yani yüzünde bir nur var, bir, bir ışık var. <laughs>
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, Hanife teyze son olarak bize ne söylemek istersin?
Son Allah ne söyleyeyim? Aklıma hiçbir şey getiremiyorum ki.
Söyle, ne yani içinden ne geliyor, ne yapmak istiyorsun?
<laughs>
Ha- Hayalinde yapmak isteyip de yapamadığın mesela e, veya imkan durum varsa buradan son ne söylemek istersin?
Son ne söyleyeyim? Hep çoluğumla çocuğumla beraber kalmak isteyeyim. Çoluğumla çocuğumla hiç ayrılmamak isteyeyim.
Hı.
Allah hiç birbirimizi ayırmasın.
Amin, amin.
Çocuklarımızla. Hepsini seveyim.
Evet, biz de seni, biz de sizi seviyoruz.
Sizden de Allah razı olsun.
Allah uzun ömür versin. Ço- çoluğunla çocuğunla beraber güzel bir hayat e, sizleri beklesin diyelim.
Sağ olun. Sağ olun.
Buradan da programımızı kapatıyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ ol. Sizden de Allah razı olsun.
Size çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet, e, Hanife Varlı teyzemizin evindeyiz.
Geldiniz.
Bizi güzel ağırladığı için çok teşekkür ederiz. Abimize de çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Bir dahaki programda,
Ben de teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Biz de teşekkür ederiz.
evet, bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun.